Mahvetti.
Burası kanser değil mi?
Bu fıs.
Kimse benimle sevişmiyor. Sona bu kadar yakınken tek istediğim son bir kez sevişmek. Dairemde porno filmler, kayganlaştırıcılar ve Emil...
Oturuyorsanız, evet. Ve güvenlik kartında belirtilen maddeleri yapam. Acil durumda panik halde derin nefesler alırsın ve birdenbire bütün sabun yapıp satarım. Medeniyetin tartışılmaz ölçüsü.
Ve onunla tanıştım. Tyler Durden.
Eşit miktarda benzin ve portakal suyunun napalm yaptığını bil. Bir görgü kuralı sorusu. Geçerken sana popomu mu göstereceğim, önümü mü? Hayatta kalmamız için gerekli mi? Hayır. Öyleyse biz neyiz? Bana bir iyilik yapmanı istiyorum.
Evet, tabii.
Bana bütün gücünle vurmanı istiyorum.
Ne? Yemek sanayinde çok büyük bir terör estirdi.
Seyretme, biri bakarken yapamam.
Istakoza yaptı.
De, vur, vur hadi.
Neden?
Neden mi? Bilmiyorum, bilmiyorum. Daha önce hiç kavga etmedim ya sen?
Hayır ama etmemek iyi bir şey.
Hayır değil. Kavga etmeden nasıl bir şey olduğunu bilemiyorum. Aa! Aa! Lanet olası herif.
Yok yok yok.
<laughs> Tamam.
Yok.
Aa! Al bakalım.
Tyler'ın bu evi nasıl bulduğunu bilmiyorum. Ama bir yıldır kaldığını söyledi. Sanki yıkımı bekliyor gibiydi. Merhaba.
Baylar. Dövüş kulübüne hoş geldiniz. Kulübünün ikinci kuralı, kimseye kulüpten söz etmemektir. Altıncı kural, tişört ve ayakkabı yok. Yedinci kural,
Bazen duyduğunuz tek şey bağırışların üstüne çıkan yumruk sesleri. Bırakıyor. Şehrin çöplüğü sayılacak bir yerdeki barakada yaşarken karşısına böyle bir ortam çıkıyor.
üzerindeki gliserini kazırsın. Nitrik asit eklersen nitrogliserin olur. Ona da sodyum nitrat ve talaş kattığın zaman dinamit olur. Normal bir yanıktan daha fazla acı verir ve yara izi kaybolmaz. Beni dinle, kapa çeneni. Babalarımız bizler için tanrı modeliydi. Eğer babalarımız bizi terk ettiyse tanrı nasıl bir?
Ya, bilmiyorum. Nasıl acıdığını bilmiyorsun.
Dövüş kulübünün ilk kuralı dövüş kulübünden söz edilmez mi?
Yine yarı uykuluyum. Fotokopi makinesinde unutmuş olmam.
Uzaya fırlatılacak maymun gibi hazır. Bir uzay...
Petrol tankerlerini açıp görmeyeceğim Fransız sahillerini kirletmek istiyordum. Duman solumak istiyordum.
Sizler güzel ve eşi olmayan kar taneleri değilsiniz.
Uyuyor muydum yoksa bu bir rüya mı?
Sizler herkes gibi çürüyen organik maddesiniz.
Ev yaşayan bir şeye dönüştü.
Anlıyor musunuz?
Plana uygun giderken
Polis! Kımıldamayın! Evet.
Bob'u vurdular. Kafasından vurdular.
Aman tanrım! Hayır! Aman tanrım! Tyler'ın kullandığı biletlerdeki bütün şehirlere gidip bütün barları dolaştım.
Söyle.
Biz aynı kişiyiz.
Evet öyle.
Kim yaptı bunu?
Aslında kendimi yaptım. Bir gazlı bez bulsana.
Kendi.